Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu lineerlikle alakalı bir konu. Lineer denklem sistemi ne demek? Bununla ilgili tanım yapacağız. Daha sonra soru çözümü yaparak bu videoyu sonlandıracağız. Soru çözümü yaparken arkadaşlar homojen, homojen olmayan denklem, sabit katsayılı veya değişken katsayılı denklemlerden de bahsedeceğiz. Şimdi bizim genel formatımız bu şekilde, eşittir fx diyebiliriz arkadaşlar. Eğer bu formatta yazabiliyorsak biz buna lineer denklem diyoruz arkadaşlar. İki tane kuralımız var. Eğer bu kurallar sağlanırsa bu denkleme lineer denklem diyebiliriz. Birinci kuralımız arkadaşlar, tüm türevler birinci dereceden olmalıdır. Yani türevlerin kuvvetleri birinci dereceden olmak zorunda. İkinci şartımız ise bağımlı değişkenler veya türevler çarpım halinde olamaz. Yani ne demek isteniyor arkadaşlar? Bağımlı değişkenimiz neydi? Bağımlı değişkenimiz y değişkeni. Y'ler ya da y'lerin türevleri çarpım durumunda olamaz. Eğer bu iki şart sağlanırsa biz bu denklem sistemine lineer denklem sistemi diyebiliriz ya da lineer denklem diyebiliriz. Eşittir fx demiştik. Eğer fx sıfıra eşitse homojen denklem, sıfırdan farklı ise homojen olmayan denklem diyoruz. Burada arkadaşlar fx'i herkes görebiliyor zaten. Sağ taraf x'e bağlı bir fonksiyon olmak zorunda. Bu fx'i de bir açalım arkadaşlar. Bu fx dediğimiz x'li bir şey. Mesela 2x kare gibi. X'e bağlı bir fonksiyon. Sadece x'ten oluşan bir fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, üçüncü maddede denilen şu: fx eğer yani sağ taraf 0 ise homojen denklem, sıfırdan farklı ise homojen olmayan denklem diyoruz. Fx dediğimiz x'e bağlı bir fonksiyon olduğunu söyleyelim. Dördüncü maddemizde katsayılar değişkenli ya da sabit olabilir. Hemen bunu bir örnekle pekiştirelim. Başka bir örnek daha verelim. Şimdi iki tane farklı denklemimiz var.
Hemen y'li ifadelerin öndeki katsayılara bakıyoruz. Bu sayılar değişken olduğu için değişken katsayılı diyoruz arkadaşlar. Buradaki sayılarımız ise sabit olduğunu söyleyelim. Yani aradaki fark neymiş arkadaşlar? Y'lerin ya da türevlerin önüne eğer normal sayı geliyorsa sabit katsayılı, eğer harfli bir ifade geliyorsa değişken katsayılı diyoruz. Tek fark bu. Başka bir fark yok. Bu örneklerin derecelerini, mertebelerini, homojen olup olmadıklarını lineerlikle ilgili işlem yapalım. Şimdi bu ifadenin en yüksek mertebesi arkadaşlar türev olarak şu an 3. mertebeden diyebiliriz. Mertebe türevin kuvveti arkadaşlar. Şimdi mertebe dereceye bakarken arkadaşlar mertebeye bakıyoruz. Bakın bunun üstünde herhangi bir sayı olmadığı için bunu 1 olarak kabul edebiliriz. Birinci derece diyebiliriz. Derece. Daha sonra arkadaşlar lineer midir? Evet arkadaşlar. Bakın şu ifadelere bir baktığımızda bunların herhangi bağımlı değişkenle çarpımı yok. Yani y'ler kendi aralarında bir şekilde çarpılmamış. O zaman ne diyoruz? Lineer diyoruz. Lineerdir. Fx buradaki fx arkadaşlar sinüs x olduğu için bir kere homojen değil. Homojen değil arkadaşlar. Burada şurayı bir silelim. Burada x kare olduğu için arkadaşlar x kare sabit katsayılı olmayı engelliyor. Yani değişken katsayılı. Değişken katsayılıdır. İlk örneğimiz bu şekilde. İkinci örneğimize bakalım. En yüksek türev ikinci mertebeden olduğu aşikar arkadaşlar. İkinci mertebe. Derecesine bakalım. Mertebenin üstündeki ifade derecesini veriyordu arkadaşlar. Derecemiz 2. Derece 2 olduğu için zaten lineerlikten bahsedemeyiz. Lineer değil. Lineer değil.
Bir de arkadaşlar sağ taraf 0 olduğu için homojen. Homojendir. Başka neyden bahsedecektik? Bir de y'li ifadelerin ya da türevlerin önünde herhangi bir sabit değişken olmadığı için sabit katsayılı. Sabit katsayılıdır. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar bir kere mertebemiz dördüncü mertebe. Dördüncü mertebe olduğunu söyleyebiliriz. Burada sinüsün içinde olup olmadığı çok da önemli değil arkadaşlar. Sadece önemli olan en yüksek kuvvete bakıyoruz. Bir kere sinüsün içinde olduğu için arkadaşlar biz derecesini hesaplayamayız. Yani polinom olarak yazamıyoruz. Şimdi y'nin türevi ya da y'nin kendisi diyelim arkadaşlar. Polinom şeklinde yazılamıyorsa dereceden bahsedemeyiz. Yani derecesi yok. Eğer derece yoksa lineerlikten bahsedemeyiz arkadaşlar. Lineer değil. Çünkü lineer denklemler birinci dereceden denklemlerdir. Hemen bakalım arkadaşlar, bu sağ tarafta kosinüs x olduğu için homojen değil. Zaten burada x kare olduğu için nedir arkadaşlar? Değişken katsayılı. Değişken katsayılıdır. Evet, bu örneğimize bakalım. Hemen mertebesi arkadaşlar. Mertebe, ikinci mertebe. Arkadaşlar mertebenin kuvveti de zaten 1 değil mi? Şunun üstünde herhangi bir ifade yazmadığı için birinci derece. Sağ tarafta tan x olduğu için homojen değil arkadaşlar. Bakın burada e üzeri x ve ln x olduğu için arkadaşlar bir kere değişken katsayılı. Değişken katsayılı. Homojen midir? Lineer midir? Evet arkadaşlar, lineerliği bozacak bir durum yok. Lineerdir. Son örneğimizdeyiz. Kuvvetimiz dördüncü, yani dördüncü mertebe. Birinci derece.
Arkadaşlar lineer değil. Lineer değil. Bakın birinci dereceden olup da lineer olmayabilir. Lineerliğin şartı neydi? İki tane şartı vardı. Birinci dereceden olacaktı tüm türevler. Bir de kuvvetleri olmayacaktı arkadaşlar. Bakın burada kaçıncı kuvvet almış? Altıncı kuvvet almış. Bu kuvvetler birinci dereceden olması gerektiği için biz lineer değildir diyoruz. Sağ taraf x'li bir şey olduğu için arkadaşlar homojen değil. Homojen değil. Katsayılarımız arkadaşlar burada sabit olduğu için, bakın burada gizliden bir 1 var. Sabit olduğu için sabit katsayı. Evet arkadaşlar, buraya kadar hepsini yaptık. İnşallah güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum.